Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün pastel takımımızı biliyorsunuz, bunlarda yumurta sıkışması olmuştu. Çiftleşirken yakaladık. Bu erkek bizim yeni getirdiğimiz erkek. Ee, getirdiğimiz kuşların ne kadar sağlıklı olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Allah'a şükürler olsun, maşallah. Ee, hiçbir şekilde öyle saçma sapan <laughs> ölmüş bitmiş kuş getirmiyoruz, merak etmeyin. Ops, <laughs> düşürdü. Ee, aynı zamanda arkada da böyle bir takımımız mevcut. Ee, yine aynı şekilde dışarıdan gelme bir erkekle kendi e, dişimi eşledim. Bakın dişi de oldukça zaten şey hazır e, çiftleşmeye. Bu dişinin de yumurta sıkışması oldu. Büyük bir yumurtayı ters döndü diye çıkartamamıştı dört gün beş gün falan. Baktım hani artık yuvada beklemeye başladı. Yuvada arkadaşlar şimdi şöyle yumurtayı yapar. Ee, ilk iki üç yumurtaya yatmaz, sonradan yatmaya başlar. Bu normal. Ama bu hayvan üzerinden dört gün geçmesine rağmen hem yumurta atmadı hem üzerinde yatmadı. Ee, baktım artık e, ufaktan hani e, yuva kenarlarına silmeye başladı. Yerlerde falan beklemeye başladı. Tamam dedim, hani bunda net yumurta sıkışması başlangıcı var. Hemen dedim müdahale edelim. Ee, böylelikle kuşumuzun yumurtasını, hatta şöyle söyleyeyim, hiç ne yağ ne e, başka hani böyle yumurtanın kolay çıkmasına yarayacak bir şey olmadan, e, hiçbir müdahale etmeden arkadaşlar sadece ufaktan ufaktan poposuna bastırarak çıkartmasına yardımcı olduk. İçeride hafiften yumurtayı döndürdüm. Ama tabii ki de herkesin yapabileceği bir şey değil bu. Hani yavaştan böyle elinizin alışması lazım. Daha önceden çıkarmış olmanız lazım ki. Ben mesela daha öncesinde yumurta sıkışmalarını hep sonda fark ettiğim için kuşlar öldü. Ama bu sefer Allah'a şükürler olsun ilk başta fark ettik ve dişimizi kurtardık. Ee, şu anda da gördüğünüz üzere çiftleşmeler devam ediyor. Burada da dişi yuvaya giriyordu bu arada. Ee, burada da arkadaşlar bir e, sarı yüz oğlumla kremino dişim var. Bu kremino dişi benim kendi dişim. Bakın yuvada şu anda. Ee, oğlum dışarıdan gelme. Bunlarda da bir yumurta var. Ee, atacak yumurtasını. Onu beklemedeyim. Mesela e, bir örnek de şu arka taraftan vereyim. Şu <laughs> zoom'u da hemen bir kapatalım. Bir örnek de buradan. Bakın bu oğlum da benim dışarıdan gelme. Ee, dişim benim kendi dişim şu anda. Ee, üç veya dördüncü yumurtasını atmış olması lazım. Bakın yumurtalar için kenarda bekliyor. Ee, gidip daha sonrasında yatıyor. Yani bu e, biraz da kuşlara bağlı ama şöyle bir durum var. Maalesef bu şeyde bakayım. Evet, yumurtalar sıcak arkadaşlar, sıkıntı yok. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Bazen bu e, dişinin yumurtaların içine embriyolar ölüyordu. Ölme sebebi de acaba dedim hani diğer clear wing erkekle bir gen çakışması falan mı oluyordu? Ee, bakacağım. Ee, eğer hani öyle bir durum varsa, bunlarda yok. Ee, hani yumurta içinde ölüm falan olmuyorsa, bunlarda öyle bir durum yoksa bunlar kalacak. Ama bunlarda da oluyorsa anlarım ki dişi tam yatmıyor yumurtalara. Ondan kaynaklı ara ara embriyo ölümü oluyor. Ee, gen çakışmasıyla alakası yok diye anlamış oluruz. Burada da mesela erkek benim kendi yavrum. Ee, ya, pardon özür dilerim. Yavrudan yetiştirdiğim kuş, dışarıdan alıp. İkisi de bana dışarıdan geldi. Dişi de arkadaşlar violet bir dişi. Ee, gerçekten tonları gayet iyi ama tam bir gold face diyemem. Ee, erkekle güzel bir uyum sağladılar ve ilk yumurtalarını attılar. Ee, şu an diğerlerini bekliyorum. Bakın bu erkekle de buradaki oğlum kardeş. Ee, buna da benim kendi violet dişimi atacağım veya da yeşil dişiyi. Şimdi şöyle, eğer arka tarafta yeşil dişinin erkeğiyle bunun dişisi eş tutmazsa Yani sonu olumlu olmazsa ki o erkek oldukça baskın. Bence olumlu olacaktır. Buna, buna da şu aşağıdaki, nerede o? Şuradaki arkadaşlar yeşil dişimi düşündüm. Çok da güzel böyle yeşil bir takım oluşturmuş oluruz. Ee, dişinin tonları gerçekten çok iyi. Erkeğin tonları da öyle. Ee, böyle böyle hani takımlarımızı çıkartalım diyorum. Ee, ve gerçekten hani ben şu an için çek takımlarda güzel bir ivme yakaladığımızı düşünüyorum. Darısı inşallah Rainbow'ların başına. Ino'larda da, yani Ino ve D F gibi tek renk kuşlarda da aslında güzel bir e, uyum yakaladık diyebilirim. E, hatta şöyle hemen bir göstereyim. Bakın bu erkek bendeydi. E, Hakan abiden aldığım takımın erkeği. E, bunun da dişisi mesela dışarıdan geldi. Şu an ilk yumurtayı bıraktı. Yani arkadaşlar gerçekten e, gelen kuşlar oldukça kaliteli. Bu konuda içiniz rahat olsun. E, şu anda salmada gidecek kuşlarımdan da mesela Lutino takım, ee, onun öncesinde gönderdiğim albino lutino takımlar falan bayağı güzel anlaşıyorlardı. Hani öyle böyle değil. Aynı şekilde dışarıdan getirdiğim rainbow takımımı da gönderdim ta Gaziantep'e. Ee, onlar da çok güzel anlaşan, e, hatta altında yavrusu vardı. Yavrusunu kaydırdık başka kümese. Bende yok çünkü şu anda yavrulu takım. Kaydırdık, o şekilde e, teslim ettim. Yani size demem o ki kesinlikle e, kuşlarda çok şükür Allah'a bir problem yok. E, bunlar da mesela dışarıdan geldi. Şimdi az önce erkekten bir E, sperm alıp bir suni dölleme yaptım. Albino, albino olsun diye. Kırmızı göz çıkarsa bu erkeğin genidir mesela. Hani öyle düşünün. E, böyle bir eşleme yaptık. Şimdi temizlik sonrası hemen e, çekmek isterdim ama yine temizlik sonrasında kalamadık. Böyle bir çiftleşmeye kalınca hemen çekmek istedim. E, burada da dişim mesela bu erkeğin kızı. Bir akraba e, evliliği gibi düşünün. Baba kız eşleşmesi yaptık. E, aslına bakarsanız ben renklerin devamlılığını sağlamak için böyle bir şey yapıyorum. Tabii ki de bunun dişisi de duruyor şurada. Ama e, ben tabii şey yapmak istemedim. E, bunları atmak istemedim. Çünkü daha öncesinde çok denedim. E, bir şekilde bu bir o tüye giriyor, bir bu tüye giriyor. İnada biniyorlar. E, o yüzden ben de dedim ki en iyisi kızıyla şey yapayım. Hem baba dedim kızın inadını kırsın. Güzel de anlaştılar. Şu anda da dişisi yuvada. Nereden kaçtığını, yani bu dişi sürekli buradan kaçıyor. Ee, muhtemelen ki şu en alt köşe var ya, bakın şurada bak bir açıklık var şu parmağımın ucunda. Oradan kafayı çıkartıyor. Genelde bakın şuradaki dişi falan da yapıyordu onu, erkek de yapıyordu. Ee, orayı fark eden kuş genelde oradan kaçıyor. Hatta şöyle söyleyeyim, bunların sarı yüz bir yavrusu vardı hatırlarsanız bu takımımızın. Ee, böyle dişinin renginde bir yavru yakaladık. Bunların ikisinin yavrusuydu. Ee, dediğim gibi hani bu erkekle dişiyi vereceğim ama e, erkeğin dölleme oranı biraz düşüktü. O da yakaladığımız bir yavruydu. Maalesef şöyle bir şey oldu. Şu aşağıdaki bölümden yavru düşmüş. Yani e, kuyruğunda bir tüy patlaması olmuştu. E, böyle olunca da ne oldu arkadaşlar? Yavruyu kaybettik, kurtaramadık. Ne kadar çabalasak da kurtulmadı o yavru. Diğer e, başka bir tane daha beyaz yüz yavrusu vardı. Aynı dişinin renginde ama yüzü beyazdı. Onu da verdik. Şu an gayet e, güzel arkadaşlar. E, bir takipçimiz de büyüyor.
Yani bunların da yavrusu alındı daha öncesinde. Sürekli de yumurtlayan takım. Ee, yavru yumurta verimi aslına bakarsanız olan bir takım. Ama erkeğin acemiliği e, buna engel oluyordu. Onu da işte son e, birkaç çiftleşmesinde gördüm. Çiftleşebiliyor. E, yakaladım yani onların o durumunu. E, dediğim diğer erkekle beraber, hani dedim ya dışarıdan gelen iki tane damat e, diyorum kuşlarıma. İki tane erkek yavrumu büyüttüm. Sonrasında eşe attım. E, o dişilerden biri de buydu. Hani başka dışarıdan gelen bir dişiyle yumurtladı. Şuradaki oğlum. Şöyle göstereyim bir saniye. Şuradaki oğlum o dişiyle yumurtladı. Sonrasında yukarıdakinin dişisi de buydu. Ee, bu erkeğin dişisini ona atacağım damada. Ee, bunun onun dişisini de geldim buna attım. Eğer dediğim gibi bunlar anlaşırlarsa ki muhtemelen erkek tüyden sonra dişiyi ikna edecektir. Bunların inşallah e, yavrusunu alacağız. Ama olur da anlaşamadılar. Dişiyi eski erkeğine, bu erkeğin de dişisini tekrardan buna atacağım. Yavrusunu alma yolunda devam edeceğiz nasip olursa. Sadece yani şunların, rainbow'ların e, tüye girmesi biraz problem çıkarttı benim için. Özellikle bu erkek tüye girdi. Dişisi ne bakmadım ama erkek tüyde. E, bu girdi mesela. Şunlar girdi. Burada erkek girdi. Arka tarafta çeklerden girenler var. Clearwing'le mesela D F. Onların da yavrularını çok merak ediyorum. E, onun dışında bir bakayım. Burada zaten bu erkeğim tüyden yeni yeni çıkıyor. Buradakiler yumurtladı artık. Hani onlar tüyde olsa da önemi yok. En basitinden burada bile bakın şuradaki violet yavrum, şu arkadaki benim e, rainbow dişi kızım. Şuradaki yetişkin dişim erkeğin e, kafasına vurduğu. Şuradaki bu oğlumla şu zaten kardeş. Onları eşleyeceğim nasip olursa. O ikisi. Yani mesela hepsi tüyde. D F M tüyde. Kırmızı gözlerim. Bakın şuradaki oğlumla buradaki kızım. E, kardeş kuşlar ve güzel anlaşıyorlar. Onları eşleme yapacağım muhtemelen ki. E, bunlar dediğim gibi bayağı bir tüye giriyorlar. E, bu oğlum ilk tüyüne giriyor. Buna güzel bir dişi getireceğim nasip olursa. Yani bu takım bende kalacak. Ve şu an erkek o kadar baskın ki e, cidden tam böyle aradığım bir kuş. Bu arada camımıza da serçe geldi. <laughs> İçeriye bakıyor. E, D F'miz de şu an için e, tüyde. Sadece arkadaşlar şu arkadaki kuşumuz spangle olan. E, o tüyde değil. Onu da zaten belirttiğim gibi e, eş getirip eşiyle bakalım yumurtlatmaya çalışacağız. Şunun rengi yalnız mükemmel olmadı mı ya? Gerçekten tam aradığım renk. Yani ben ağırlığımı bu tarz ve violet tarzındaki kuşlara vermek istiyorum. Ya, yani e, anlarsınız ki haliyle ben hani elimde bu tarz renkler çoğalsın istiyorum. Tabii ki de siz de bu, hani bu tarz renkleri çok seviyorsunuz biliyorum ama arkadaşlar birazcık da hani benim kendime ayırmam gerekiyor ki hani bu sezonu biliyorsunuz biz toparlama sezonu olarak e, şey yaptım. Geçen sezon artık tamamıyla kurdum sistemi. E, ne olup ne biteceği belli oldu. Yani genel anlamda odanın sistemi belli oldu. Aynı şekilde ben bu sistemi taşırsam yine aynı düzen üzerinden devam edeceğim. yirmi bir tane kafesimiz var. Bize fazla fazla yetecektir aşağıki kat için. Geri kalan e, salmalarımızı hatta üst üste koyabilme durumum var.
E, yer durumumuza göre. Üst üste koyarım salmaları. Onun dışında geri kalan e, büyükçe bir salma yaparız mesela aşağıya. Salmada üretim yaparız. Yani benim aklımda aslına bakarsanız bu kafesler dışında çok da fazla maksimum tamamlarsam yirmi beşe tamamlarım. Onun dışında da başka kafes falan almam arkadaşlar. Ee, alacak olacağım bütün kafeslerde ya kırk beşe otuz beşlik olur ya da kırk beşe otuz beşliklerin şimdi üst üste dörtlüsü gelmiş. Birbirine birleşik onlardan olur. Onun dışında ee, şey olmaz. Onu da belirteyim. Ee, kafes olmaz. Çok da fazla dediğim gibi abartmayı düşünmüyorum. Bu arada bu dişimiz de az önce çiftleşiyordu. Yuvaya da girdi. Bunların da neyse çiftleştiğini gördük. Zaten yumurtaları da yüzde doksan döllüyordur. yüzde doksan doksan beş oranında döllüyordur. Bunlarınki zaten dölleniyor. Ee, şunlarınki bakayım. İnşallah yumurta yatacak bu kızım da yuva halen daha boş. Beklemediğim. Bir de bununkini bir e, poposunu bir kontrol edeceğim. İlk yumurtayı attıktan sonra ondan sonrası nasip olursa rahat. Bunların da tüyden çıkmasını bekliyorum. Mesela bakın bunlar da gidecek kuşlarımız. Bunlar da şu anda tüyde. Sadece buradan Japones kaldı. Dediğim gibi siz bu videoyu izleyene kadar belki Japonesler bile satılmış olur. Yani şu salmadan bir tane bile kuş kalmadı. Hatta yeni getireceğim kuşlardan, e, ayarladığım kuşlardan şu anda e, bayağı bir arkadaşlar satıldı diyebilirim. Yani ayırtıldı. Satılmadı da ayırtıldı. E, şu an bayağı bir onlar da bekleniyor. Artık hayırlısı Allah'tan. E, salmayı böyle de <laughs> boş mu görecektik? İnşallah bundan sonrası için de güzel olur. Yeni kuşlarımızı e, getirdiğimizde şu oyuncak biraz gözüme batıyor. E, onu biraz düzenlemem lazım. Bu ilk yaptığım oyuncaktı. Kısaltırsak bence güzel olacaktır. Evet, bugünlük benden bu kadar. E, aynı gün içinde ikinci videoyu çekmek durumunda kaldık. Böyle bir çiftleşme yakalayınca kaçırmak istemedim. Beğendiyseniz lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.